Arkadaşlar, videomda Ronaldo kariyeri yapacağım. 42. levele kadar gelmiştim ben. Napoli'yi seçtim. Benim Portekiz'de başladım. Maç başlıyor. Maç şimdi top Ronaldo'da. Ronaldo 18 numara mıydım ya ben? Kurtardı. Maalesef top onlarda mı? Yok yok, bizde. Ya ama ya geri sarma dedik. Ödüle kalan süre 9, 8, 7, 6. Reklam içeridi bu arada. Reklam içeriyor oyunumuz.
O da 23 mesela abi.
Olmuyor ki. Arkadaşlar. Of. Ya videomu boşa harcıyorlar şu an. Bakın. Ya ama nasıl? Ya bu benim şeyimi harcıyor ya. 10 dakika çıkacağız. Yapacak bir şey yok. 5 dakika çıkarsam olmaz. Of. Yok. Yok. Ya. 15 dakika çıkacağım. Bu sezon bitecek arkadaşlar. 0.
Yes! Gol! Ama maç ya yine mi reklam ya? Yes. Seviyeyi bitirdiniz. Milli takımlar 8 numara olsaymış daha iyi. Antrenman arkadaşlar biraz zor. Bana göre antrenman zor geliyor. Kurtardım maalesef. Ah. Uf, imkansız diyor ya. Geri sar, geri sar. Ya hak. Sezonu bitireceğim. Sezonu bitirene kadar olmuş oldu zaten. Ya çık. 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 Abime dedim. Videodan çıkın falan demedim. Çıkarsanız nasıl kurtarış? Ya ben bile söylüyorum, dayanamıyorum yaşıyor.
Arkadaşlar, bugün sizlerle U26 kadrosu çekeceğiz. Kaleciyle başlıyoruz. Kalecimiz Ozan. 23 yaşında.
Of, imkansız. Ya 15 dakika çıkacaksın, yapacak bir şey yok.
Dünyanın altyapı altyapı
Seviyeyi bitirdiniz. Uzaktan atmışım, bayağı bir uzak. Avrupa Kupası. Bosna Hersek ya. Bosna Hersek'i sormayın arkadaşlar. Hani var ya şu hep kaybeden. Almanya'ya 7-0 yenilen Bosna Hersek.
A takımda ama onun milliyeti A takım olduğu için yanına alındı. Altyapı takımı A takımlara karşı.
Harika.
Yollar bugün sizlerle
Ha, 10 dakikalık çekeceğim ya. Ligi bitirene kadar oho deriz yani.
Gabili Yamallı ve inanılmaz bir
Bosna Hersek'i 2-1 mağlup ediyor. 2-1 mi? Milano mu? Ya Milano çok zor. Ama bak gerçekten söylemeyeyim ki Milano çok zor.
Sol bekte Anthony.
Ya soccer futbolda şey. Ay, skor futbolda Kayseri <laughs> bela ya. Ama o başka zaman Sivas'ta, Pendik'te falan oluyor. Abim hep niye o kırmızı renkli takımlara gidiyorsan GS'ye gitsin. İlk Sivas teklif yapıyor genellikle ona. O Pendik'e gidiyor. Bir aralar Pendik'te oynadı. Bir aralar Sivas'ta oynadı. Bir aralar, bir aralar, bir aralar. Aa, duvar satılıyor, şuna bakın ya. Videonun yarısında reklam var arkadaş. Of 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 of. Çok iyi, çok iyi, çok iyi attım, çok iyi attım, çok iyi attım. Bu arada 100.000 abonede özel videomuz var. Tam olarak Minecraft özel video çıkacağım. Evet, bunu yapacağım. Minecraft özel videosu çıkacağız. Oo, bazen böyle en heyecanlı pozisyonlarda başladı oluyor. Şut. Ay. Şuna bakın ya. Ay diyor. Şut. Çok yakın. Efsane. Seviyeyi bitirdiniz. 3 yıldız. Dur, antrenman. 60 level var bu oyunda. İnşallah kupayı kazanabilirim. Kurtardı. Of, güçlü. Çevik. Azim.
Hop. Ya. Yok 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 yok. Antrenmanımız bitince video bitiyor. 100.000 aboneye özel. Bu arada Rafadan Tayfa Survivor'da da hedef 50.000 izlenme. Aslında tencere hangi takıma gitsin diye bir videomuz da var zaten. O videoda 50 milyon. 50 milyon diyorum, 50.000 izlenme.
Zamanı zamanlar
Hedef 100.000 abonede de Minecraft videosu çekeceğim.
Championship'ten başlayalım. Championship'in ilk sezonunda
Ama adam var. Adama dokununca kaybettiriyor.
5'te değiliz, 6'da değiliz, 5'te değiliz, 4'te değiliz,
Uf, harika diyor. Harikayı sevmem.
4'te değiliz, ilk 3'teyiz. Yine Premier Lig'in
Hadi ve gol.
Premier geldi.
Gol.
İşte o
Maçımız bittiğinde video bitiyor.
finale dönüyordu. 2 ve 1, 2 1, 2 ve 1, 2 değil ve
Portekiz, Ermenistan. Ermenistan biraz zor. Hırvatistan'ı finalde çok zor yendim.
Biz
Onu da zor yendim. Hatta yenemedim.
kaç yaşında çocuklarla
Arıyor 2024 topu var. Ama bu senenin. Oo, yani 2020 Elo 2028 topu var.
Tyson 4 savunmacımız bayağı bir savunmada. Harika kurtarışlar
Ya dayanamıyorum ya. 5 dakika daha uzatıyoruz. Vak vak vak. Uzatma. <laughs> Ben hakeme atacağım, bakayım ne olacak.
Vallahi siz şaşıracaksınız.
Oo. Hakeme atıyorum. Topu bana veriyor ya. Bedavadan.
Makinesi, gol makinesi, asist makinesi olmuş. Arda Güler.
Ya bu maç bitsin ya, dayanamayacağım.
İnanılmaz şeyler.
100.000 abone özel videomuz var.
İlk 5'e girdi.
Rafadan Tayfa Survivor ve Tencere hangi takıma gitsin? Hedef 50.000 izlenme. 100.000 abonede özel video çekeceğiz. He, size duyduruyorum. 100.000 abonede özel video çekeceğim. Maçımı bitireyim. Videoyu da bitireceğim.
Geçelim. Geçelim pozisyonlara. Ha. Avrupa Birliği Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu da Premier
Şut olmadı. Sağlı. Arkadaşlar.
Harika performanslar
Ya nasıl?
Arda Güler'le milli takımı
Artık o da gol. O da goldü. Onu gerçek hayatta yapan adam 100 güçlüdür. Saldırı. Adam saldırı yapınca deliriyor galiba. <laughs> Topu taça atıyor ya. Aynı Emegara'nın kaçırdığı şutlar gibi. Ama en azından şut atmıyor. Topu direkt taça yolluyor. Emeghara daha fena. Topu bilmeden taça atıyor. Bu adamlar da topa hedef arıyor. Taça atalım hadi. Gitsin diyor. Gol. Gol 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 gol. Maçı bitiriyorum. Dın dın dın. Şuna bak. Dın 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 dın. Gol. Kornerden attım. Ah çık. Arkadaşlar bugünlük videom bitti. Aslında Minecraft çekecektim ama konuşmalar olduğu için videoyu çıkardı. Ya çık çık. 10 14 dakikada bitireceğim.